Bakmadan önce bir dua edelim. Yüce Rabbimiz, gücü her şeye yeten Rab Allah'ımız, bir kez daha biz bugün senin tahtının önüne geliyoruz ve bu söze bakmak istiyoruz. Ve Kutsal Ruh aracılığıyla bu söz bizim e, iç varlığımızda hayat bulsun diye e, dua ediyorum. Rab senin istemlerin, tasarıların doğrultusunda değiştirsin diye dua ediyorum. İsa Mesih, senin büyük ve görkemli adınla dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Evet, mucizeler aracılığıyla Tanrı bir şeyi fark etmemizi ister. O şey nedir? O Rab'dir. Kutsal kitapta Tanrı'nın birçok adı var. Bu adları geçiyor. Bunlardan bir tanesi de her şeye gücü yeten Rab'dir. İbranicesi El Shaddai. Ve bunu ilk kullandığı yer İbrahim peygamberle ilişkisinde görüyoruz. Şöyle diyor Yaratılış on yedinci bölümde birinci ayette. Avram doksan dokuz yaşındayken Rab ona görünerek ben her şeye gücü yeten Tanrıyım dedi. Benim yolumda yürü, kusursuz ol. Seninle yaptığım antlaşmayı sürdürecek, soyunu alabildiğince çoğaltacağım. Burada Rab İbrahim peygamberle konuştuğu zaman ona hem kendisiyle ilgili bir fikir veriyor, hem kendisiyle birlikte yürümesi için bir buyruk veriyor ama aynı zamanda bir de vaat veriyor. Ama e, bu vaat neydi? Soy e, vaadiydi burada. Soyunu çoğaltacağım diyor. Hem ruhsal hem fiziksel soyunu çoğaltacağım e, diyor. Ve o zaman İbrahim peygamber ne yaptı? Aynı bölümün on yedinci ayetine geldiğimizde İbrahim yüzüstü yere kapandı ve güldü. İçinden yüz yaşında bir adam çocuk sahip olabilir mi dedi. doksan yaşındaki Sara doğurabilir mi dedi. Öyle devam ediyor. Rab'le konuştuğunu biliyor. Rab'be inan, <laughs> inanıyor. Rab'le <laughs> çok derin, özel, kişisel bir ilişkiye sahip. Ama ne yapıyor? Vaatleri de alıyor. Ne yapıyor? Secde de ediyor ama içinden diyor ki, ya diyor yüz yaşındaki adamın çocuğu olur mu? Eşim doksan yaşında, olacak iş mi bu? Diye düşünüyor. Bunu yapan İbrahim Peygamber.
O zaman e, neyi görüyoruz onun hayatında? Yani bir yönüyle Rab'be inanıyor ama aslında öbür yönüyle baktığımız zaman aklında soru işaretleri ve şüpheler var. Eğer bu vaaz serisinde e, kullanılan bazı sözleri hatırlarsanız neyi ifade etmeye çalışmıştık? Eğer biz mucizeye inanmıyorsak Tanrı'ya inanamayız. Bunu söyledim. Eğer biz mucizeye inanmıyorsak dua da edemeyiz. Eğer mucizeye inanmıyorsak neden Tanrı'dan bir şeyleri değiştirmesini istiyoruz? Demek ki biz Tanrı'nın önüne geldiğimizde, herhangi bir konuda dua ettiğimizde nedir? Rabbim bunu olağanüstü bir şekilde değiştireceğini düşünüyoruz ve buna iman ediyoruz. İman böyle bir şeydir. Ve buna bağlı olarak Rab ne yapıyor? Merhametini gösterebilir bazı olaylarda, hastalık gibi. İşte yine geçtiğimiz hafta Hiskiya'nın yaşamından e, örnek verdim. Ya da gücünü göstermek isteyebilir değişik olaylarda olduğu gibi. Şimdi İlyas peygamberin hayatına baktığımızda putperestlerin tekrar kendisine dönmesini isteyebilir olağanüstü işleri aracılığıyla. O zaman demek ki Rab mucizeleri yaptığı zaman her mucizenin arkasında bir tasarı var. Bir ruhsal gerçek var. Ve biz bu ruhsal gerçeği ayırt edemiyorsak aslında mucize havada kalıyor. Kutsal kitapta da bu böyledir. İsa Mesih diyor birçok mucize yaptım yine de inanmıyorsunuz. Neden? Çünkü oradaki insanlar bunun arkasındaki ruhsal gerçeği göremiyorlardı. Sadece bir mucize olmadı. Onlarca, yüzlerce mucize oldu. Yuhanna kitabında dediği gibi e, İsa burada yazılanlardan çok daha fazla mucize yaptı ama onlar inanmıyorlardı. Neden yazdılar onları? Siz iman edesiniz ve onun aracılığıyla kurtuluşa kavuşasınız diye yazdı. O zaman demek ki bir mucizevi olaya önem veriyorsak onun arkasındaki ruhsal e, amacın ne olduğunu anlamamız lazım. Tanrı merhamet mi ediyor? E, Tanrı gücünü, görkemini gösterip Rabliğini bilinmesini mi istiyor? Yoksa Rab putperestlerin tövbe edip diri yaşayan Tanrı'ya dönmelerini mi istiyor? İlyas bir peygamber, toplumumuzda da biliniyor. Onun hayatına bakalım. Birinci Krallar'da on yedinci bölümde başlıyor ve Rab onu birçok olağanüstü işini yapmak için kullandı. Ama İlyas aslında evet bir peygamberdi, İbrahim de bir peygamberdi. Ama iç varlıklarında insan yönüne baktığımızda aslında e, zavallı insanlardı. Onları büyük yapan Rabbin kendisidir. Onları mucizelerle kullandı ya da vaatlerini gerçekleştirmek için kullandı. Ama onları e, diyelim İbrahim peygamberi İbrahim peygamber yapan, İlyas peygamberi İlyas peygamber yapan kimdir? Rabbin kendisidir. İlyas peygamber e, kutsal kitapta ilk sahneye çıktığı yerde ne oluyor? E, bir kuraklık var ve kendisi e, ciddi bir şekilde ölümle de yüzleşiyor. Ve sonra bir kadına gönderiyor. Sarafatlı e, dul kadına gidiyor ve oradan yemek yapmasını istiyor hemen. Kadın diyor ki, benim diyor e, bir çömlekte birazcık unum, birazcık yağım var. Yani bunu pişirsem, şey, bundan bunu yiyeceğiz, başka bir şey yok. Ölüp gideceğiz demek istiyor. Ama İlyas da aslında ölüm derecesinde bir açlık çekiyor ve diyor ki, yani sen yap, pideyi bana getir, <laughs> işte sen de ekmekle <laughs> yağ eksilmeyecek. O zaman ne oluyor? Ee, kadın gidip buna itaat ediyor. Yani İlyas'ın kadına söylediği sözler tam olarak şöyle: korkma git, yiyeceğini hazırla dedi. Yalnız önce bana küçük bir pide yapıp getir, sonra oğlunla kendin için yaparsın. İsrail'in Tanrısı Rab diyor ki, toprağa yağmur düşünceye dek küpten un, çömlekten yağ eksilmeyecek. Bu Rabbin ona verdiği vaatti ve nitekim de öyle oluyor. Bu e, olağanüstü bir şey. Ama ilerleyen bölümlere geldiğimizde İlyas'ın farklı olaylar karşısında tekrar ne kadar zor olduğunu ve denendiğini de görüyoruz. Bundan birkaç, e, hemen bir bölüm sonra İlyas'ı Rab putperestlere karşı tanıklık yapmak aracılığıyla kullanıyor. Ve orada Rabbin buyruklarını terk eden ve Baal adındaki putun ardından giden halka Rab İlyas aracılığıyla gücünü, görkemini göstermek istiyor. Bütün hepsini okumuyorum ama e, birinci Krallar on sekizinci bölüme bakarsanız orada e, bütün ayrıntıları da görebilirsiniz. Özetlemek istiyorum. Ve orada putperestler toplanıyorlar. Yani putperestlerin peygamberleri toplanıyorlar oradaki ifadeyle. Ve dua ediyorlar, yapıyorlar, hiçbir şey yok. Büyük bir kuraklık var. Sonra İlyas oraya geliyor, sunak hazırlıyor, etrafına hendek kazırıyor, suyla dolduruyor ve dua ediyor ve Rabbin ateşi düşüyor. Oradaki e, sunakta olağanüstü belirtisini e, gösteriyor. Ve İlyas dua ettiğinde sonra bulutlar gelmeye başlıyor ve yağmur e, yağıyor. O zaman buradaki ruhsal arka plan nedir? Niye anlatmak istiyor Rab? Putperestlerin gerçekten yaşayan Rab'be dönmelerini istiyor. Bu putperest dediğimiz kişiler de aslında bir ara İbrahim'in soyundan gelen kişilerdi. Ama ne oldu? Gerçek Tanrı'yı unuttular, ondan uzaklaştılar. Kendilerine sahte peygamberler e, ürettiler ve bu sahte peygamberlerin ardından giderek Baal adındaki puta kurban sundular. Rab'be kurban sunacakları yerde. Ama Rab İlyas aracılığıyla büyüklüğünü, görkemini, gücünü orada olan herkese gösteriyor.
Sonra ne oluyor? Biraz ilerledikten sonra İlyas'ın kaçışı diye bir bölüm var ve bunu yakalayıp öldürmek istiyorlar orada e, o dönemin kralları. Ve İlyas kaçıyor. Nereye kadar? Rab onu güçlendiriyor bir meleği aracılığıyla ve İlyas'a bir şey yapamıyorlar. İlerleyen bölümlere baktığımız zaman İlyas'ın hayatında neyi görüyoruz? Rabbin bunlar aracılığıyla onları ne kadar e, büyük işler yapabileceğini görüyoruz. Ama İlyas'ın zaman zaman Rab'be şunu dediğini de görüyoruz. Öleceğim. Neden? Çünkü onu yok etmek isteyenler vardı. Ama Rab ne yaptı? Buna izin vermedi. Eğer Rab onun hayatında olmasaydı İlyas aslında zavallı birisiydi. Tıpkı bizim gibiydi. İlerleyen zaman içerisinde İlyas olağanüstü bir şekilde Rabbi, e, Rab İlyas'ı olağanüstü bir şekilde göklere aldı. O e, bölüm şöyle anlatılıyor. Onlar, yani Elişa ile yürüyor. Onlar yürüyüp konuşurken ansızın ateşten bir atlı araba göründü. Onları birbirinden ayırdı. Yani Elişa ile İlyas'ı ayırdı. İlyas kasırgayla göklere alındı. Onları gören Elişa şöyle bağırdı. Baba, baba diye devam etti. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Bu mucizeleri okuyoruz, olağanüstü işleri okuyoruz. İlyas'ı oradan Rab yukarıya aldı. Buna inanıyor musunuz? Evet. Eğer inanmıyoruz derse bir kişi, o zaman bu vaazı neden dinliyorsunuz diye soracaktım. Çünkü bundan sonra başka İsa Mesih aracılığıyla yapılan mucizeleri de anlatmak istiyorum. Kutsal kitapta Rab İsa Mesih aracılığıyla bir sürü olağanüstü işleri gerçekleştirdi. Bunlar nelerdi? Bakalım. Şifa mucizeleri. Cüzzamlı adam iyileşti. Romalı yüzbaşının uşağı iyileşti. Petrus'un kaynanası iyileşti. Gadara'daki iki cinli adam iyileşti. Felçli adam iyileşti. Kanaması olan kadın iyileşti. İki kör adam iyileşti. Dilsiz cinli adam iyileşti. Eli sakat adam iyileşti. Kör, dilsiz ve cinli adam iyileşti. Kenanlı kadının kızı da olağanüstü belirti gösterdi. Cine tutulmuş çocuk iyileşti. İki kör adam iyileşti. Ee, sağır ve dili tutuk adam iyileşti. Havra'da kötü ruha tutulmuş adam iyileşti. Beytsayda'daki kör adam iyileşti. Beli bükük kadın iyileşti. Vücudu su toplamış adam iyileşti. Cüzzamlı on adam iyileşti. Başkâhinin kölesi iyileşti. Kefernaum'daki memurun oğlu iyileşti.
Beytsayda'daki havuzdaki hasta adam iyileşti. Doğuştan kör adam iyileşti. Bunlar İsa Mesih'in şifa mucizeleri. Şimdi aynı zamanda İsa Mesih'in doğa üzerindeki mucizelerini anlatıyor. Hangileri var kutsal kitapta? Fırtınayı dindirdi, gölün üzerinde yürüdü. beş bin kişiyi doyurması, dört bin kişiyi doyurması gerçekleşti. Balığın içinden para çıktı. İncir ağacı kurudu. Olağanüstü bereketli geçen bir balık avı oldu. Şaraba dönmüş su oldu. Olağanüstü bereketli geçen yine bir balık oldu. Tüm bunları Rab yaptı. Neden yaptı? Kendisinin Rab olduğunu ilan etmek için yaptı. Bunun dışında ölümden diriliş mucizeleri vardı. Yair'in kızı iyileşti. Nain'deki dulun oğlu iyileşti. Lazar iyileşti. Bunlar mümkün mü? Eğer mümkün değil diyorsak o zaman Tanrı ile aramızda inancımızla bir kritik nokta var demektir. Eğer biz diyelim ki Lazar'ı eğer örnek alırsak, Lazar'ın dirildiğine inanmıyorsak, ölümden sonra dirilişin olduğunu nasıl inanacağız? Yuhanna on birinci bölümde Lazar'ın dirilişiyle ilgili ayetlere baktığımız zaman ona hasta diye haber veriyorlar. Kendisi uzakta ve sonra oraya gidiyor ve gittiği zaman e, mezarda e, bulunuyor. Dört gündür mezarda olduğunu söylüyorlar. Aslında buradaki dört gün ayrıntısı biraz önemli. Ee, Yahudi inancında insanların ruhunun üç gün kaldığını söylüyorlardı. Ama artık dördüncü günden sonra tam olarak e, ölmüş olduğunu kabul ediyorlardı. Ve dört günde o sıcakta bir kişi kokuyordu. Ve böyle bir durumda, yani insanların bir ölünün dirilmez diyebileceği bir durumda İsa Mesih Marta'yla konuşuyor. Marta, Ya Rab dedi, burada olsaydın kardeşim ölmezdi. Şimdi bile Tanrı'dan ne dilersen Tanrı'nın ona sana vereceğini biliyorum. İsa kardeşin dirilecektir dedi. Marta son gün, diriliş günü onun dirileceğini biliyorum dedi. Aslında bir sürü mucize yaptı. Az önce o okuduğum mucizeler bu olaydan önce gerçekleşti bazıları. Bunu biliyordu. Ama Marta'nın düşüncesine göre İsa'nın bunu yapamayacağını şeklinde bir imaj vardı Marta'nın düşüncesinde. Bunu yapamaz çünkü artık o ölmüş, bitmiş, olmaz bir şey diyordu. Ama ölümden sonra bir diriliş var diye de inanıyordu öbür taraftan. Şimdi e, burada ne var? İsa Mesih'in kimliğini anlayamamış. Bu e, önemli bir konu. Ama aynı zamanda yani insan ölümden sonra dirilişe inanırken, ölümden sonra dirilişe hayat verecek olan kişiyi gördüğünde onun bir ölüyü dirilteceğine inanmaması ne oluyor? Kendi içinde çok tutarlı olmuyor.
İsa ona diriliş ve yaşam benim dedi. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecek. Bana buna iman ediyor musun? O zaman Marta evet dedi ve İsa mezarın başına gitti ve çevresinde birçok e, tanık vardı ve şöyle dedi: Lazar dışarı çık diye bağırdı. Ölü yani Lazar elleri ayakları sargılarla bağlı, yüzü peşkirle sarılmış olarak dışarı çıktı. İsa oradakilere onu çözün bırakın gitsin dedi. O zaman Meryem'e gelen ve İsa'nın yaptıklarını gören Yahudilerin birçoğu İsa'ya iman etti. Ama içlerinden bazıları Feriselere giderek İsa'nın yaptıklarını bildirdiler. Yani ispiyonladılar. Neden? Çünkü onu yok etmek istiyorlardı. Mucizeyi görüyorlardı ama yine de ona iman etmemek istiyorlardı. Zaman zaman söylüyorum. Bir kişi İsa Mesih'e iman etmemek için arkası arkasıya on tane, yirmi tane, elli tane neden kolayca bulabilir. Ama bizim için bir tek neden var. O bizim kurtarıcımızdır. Günahlarımıza karşılık öldü, üçüncü gün dirildi ve tekrar gelecek. Ve bunun sonucunda biz Rab'le doğru bir ilişkiye sahip oluyoruz. Ve bu ilişkinin sonucunda da ne oluyor? Bugün bizler öğrencileri olarak onun, İsa'nın yaptığı olağanüstü işleri bizim aracılığımızla Tanrı'nın da yapabileceğine iman ediyoruz. Yuhanna on beşinci bölümde şunları söylüyor İsa. Ben asmayım, siz çabukla, çubuklarsınız. Bende kalan ve benim kendisinde kaldığım kişi çok meyve verir. Bensiz hiçbir şey yapamazsınız. Bir kimse bende kalmazsa çubuk gibi dışarı atılır ve kurur. Böyleleri top, böylelerini toplar, ateşe atıp yakarlar. Eğer bende kalırsanız ve sözlerim sizde kalırsa ne dilerseniz dileyin size verilecektir. Babam çok meyve vermenizle yüceltilir. Böylelikle öğrencilerim olursunuz. Yani o zaman demek ki İsa'ya kaldığı, bağlı kaldığımız zaman biz onun adıyla ne dilersek dilediklerimizi de yine onun adıyla alacağından, alacağımızdan emin olabiliriz. Elçilerin İşleri üçüncü bölüm bir on bir ayetlerde, ayetlere bakmayacağım ama oradaki slaytta e, gösteriyor. Petrus'la Yuhanna'nın e, bir e, dilenciyi iyileştirmesi olayı anlatılıyor. Orada Onlar geçiyorlardı. Dilenci onlardan para istiyordu. Ve Petrus, yani bizde altın ve gümüş yok dedi ama Rab İsa'nın adıyla yürümenizi istiyorum. Ve orada hasta şifa buldu ve herkes şaşırdı. O zaman biz buradan anlıyoruz ki biz gerçekten Rab'be aitsek ve Rab bizi kullanmak istiyorsa nasıl kötüleri, kötürümleri iyileştirdiyse, şifa verdiyse aynısını öğrencileri aracılığıyla yapmak istiyor. Buna iman ediyor muyuz? Eğer tanrısal tasarıda yeri varsa Rab bunları bugün bizim aracılığımızla da gerçekleştirmek istiyor. Elçilerin İşleri birinci bölümde İsa Mesih göğe yükselmeden önce öğrencileriyle birlikte duruyordu. Onlara konuşuyordu ve öğrencileri ona soruyordu. Tanrı'nın egemenliğini ne zaman vereceksin diye, ne zaman gelecek diye merak ediyorlardı. Çünkü ayrılacaklarını e, biliyorlardı. İsa onlara şunu söyledi. Babanın kendi yetkisiyle belirlemiş olduğu zamanları ve tarihleri bilmenize gerek yok karşılığını verdi. Yani çok da meraklı olmayın dedi. Siz sadece Rab'le doğru bir ilişkiye sahip olun. Yani benim ardımdan gelin ama e, diğer gelecekle ilgili konuları bir kenara bırakın dedi. Ama kutsal ruh üzerinize inince güç alacaksınız. Yeruşalim'de, bütün Yahudiye ve Samiriye'de ve dünyanın bütün bucağında tanıklarım olacaksınız. Onlar İsa'nın ne zaman geleceğini merak ediyorlardı ama İsa onlara başka bir şey gösteriyordu. Diyordu ki siz benim tanıklarım olacaksınız. Eğer bugün ne kadar bu tanıklık sürmeseydi ben kurtulabilir miydim? Sizler kurtulabilir miydiniz? O zaman demek ki Tanrı iki bin yıldır hem sözüyle hem de olağanüstü bir şekilde insanları göksel yerlerden kurtarmaya devam ediyor. Bu insan işi değildir. Bu Rabbin işidir. Ve ikinci gelişine kadar da ne yapacak? Kurtarmaya devam edecek. Ama bizim ne yapmamız gerekiyor? Onun tanıkları olmamız gerekiyor. Ve burada yani e, İsa'nın göğe nasıl çıktığını anlatıyordu. İki melek var ve onlar, e, melekler gelip "Ey Celileler, neden göğe bakıp duruyorsunuz?" diye sordular. Aranızdan göğe alınan İsa'nın göğe çıktığını nasıl gördünüzse aynı şekilde geri gelecektir dedi oradaki iki melek. Buna iman ediyor muyuz?
Amin. İsa nasıl göğe çıktıysa tekrar gelecek dedi. Ne zaman? Siz dedi fazla meraklı olmayın ama geleceğim dedi. Yani o zaman demek ki biz onun bir gün geleceğini e, biliyoruz. Öyleyse kardeşler ben bir soru daha sormak istiyorum. Son bir soru daha. İsa Mesih'in tekrar geleceğine iman etmiyorsan bu vaazın sana faydası ne oldu? İman ediyorsan problem yok. Ama İsa <laughs> Mesih'in tekrar geleceğine iman etmiyorsan bu vaazın sana ne faydası oldu? Şimdi dua edelim. Evet Yüce Rabbimiz, gücü her şeye yeten Rab Allah'ımız, bir kez daha senin büyüklüğünü, görkemini, yüceliğini övmek istiyoruz. Çünkü sen bunları almaya layık olansın. Ve bizler insan olarak zayıf insanlarız ama senin sayende Rab biz değer kazanıyoruz ve senin sayende Rab e, güçleniyoruz. Ve Rab dilediğimiz her şeyi vereceğini söylüyorsun tasarılarında eğer yerin varsa, yeri varsa. Bunun için de sana şükrediyorum İsa Mesih. Evet. Büyük ve görkemli adınla dua ediyorum. Amin diyorum.